Merhaba, bugün tekrar başka bir otele geldim. Otel böyle bir yerde. Hmm, nasıl desem çok arka mahallelerde sayılır. Buralar tabii biraz daha gelişmemiş. Size bir pazar gördüm. Fakat bu pazar biraz öyle gelişmemiş olduğu için öbür taraflara nazaran daha abiler yerlerde, daha ilkel şartlarda ürünlerini sergiliyorlar. Bakalım çektirecekler mi emin de değilim. Yani biraz pek şey değiller ama. Hello. Böyle güzel ürünler de var. Burası en güzel tarafı. Böyle ürünler var. Bir market gibi bir şey. Böyle temizlik ürünleri, buna benzer ürünler. Burada muz, meyveler var. Böyle değişik meyveler var.
Red or white? Red. Only red. Only red, right?
Um, red. Same.
The same.
Buradan biraz daha ilerleyelim. Şimdi şuradan girsek, buradan girelim olmazsa bir bakalım. En başta yumurta satan bir abla var burada. Ördek yumurtası, tavuk yumurtası, deniz ürünleri. Burada da bir deniz ürünleri var. Karides, yeşillikler, sübye, ahtapot. Ahtapotlar bayağı büyük. Burada abla var. Domates falan satıyor. Aa, bunu hatırlıyorum. Bamya, kabak vesaire. Buradan böyle biraz daha ilerleyelim.
Burada brokoli var. Tanıdığımız salatalık, marul. Tekrar yumurtalar. Aynı zamanda motor da geçiyor. O motor geçtiği için biraz zor oluyor. Burada kurutulmuş ürünler. Burada abla bir şeyler yapıyor. Biraz fareye benziyor ama ne olduğunu bilemedim. Burada yengeç var. Canlı. Balıklar. Abla et kesiyor. Tekrar burada meyveler var. Temizlik ürünleri falan. Mini market gibi. Burada böyle filizler falan satıyor. Böyle. Balık firar etmiş. Böyle kafasına göre takılıyor. Gidiyor yani kafasına göre. Bunlar herhalde kolay ölmüyor ya. Bu değişik bir şey olsa gerek. Bakın buradan zıplıyor. Böyle caddede dolaşıyor. Bunları böyle kesiyor balıkları. Temizliyorlar. Şunlar kurbağa herhalde. Tekrar balıklar temizlenmiş. Temizlenecek. Yeşillik falan var burada. Tekrar bir market daha.
Burada bir berber var. Abla hem berber hem kasap da aynı zamanda. Hmm, burada giyecek ürünleri. Tekrar mini market. Burada yeşillikler başlıyor. Bu kadar büyüdüğünü görmemiştim şunu. Böyle de gidiyor. Böyle de gidiyor. Şöyle bir gidelim. Burada şöyle bir şeyler var. Yine burada market gibi bir sürü ürünler var artık. En çok neler gidiyorsa pazarın öbür yüzüne geçtik. Şöyle tekrar bir gidelim. Tekrar geri geliriz. Şuradan kokular ağırlaştı biraz. Domuz kafası var. Ördekler.
មានតែព្រោះអើយគេប្រាប់អត់មានហើយនៅល្ងាចគ្មានផ្លូវទេទឹកដៅស្គាល់មកមាន
Bu da böyle kesiliyor.
ថើមជើងគីឡូហ្នឹង
Tavuklar da satılıyor.
អត់ឈាមមានថើមជើងជើង
តែបើព្រលឹមឡើងយើងយកអត់បានមិនមានទេ
Burası bir arka sokağı ve daha böyle çarşı da var. Oldukça büyük bir yer. Bazı ürünleri tanıyoruz ama bazı ürünleri ilk defa görüyorum burada. Mesela kapatmış. Burası böyle giderken gidiyor. Şu çarşının içini bir merak ettim. Çarşının içine bir girelim. Burada neler var?
Bayağı bir dükkan var burada da yine. Giyecekler. Burada bir altın satan bir dükkan var. Tekrar altın satan bir yer var. Kuyumcu. Burası daha çok kuyumcu oldu. Kuyumcuların olduğu bir yer burası. Burada tekrar marketler başladı. Şöyle şöyle görebilirsiniz. Biraz ileri gidelim. Çok gidemeyeceğiz. Orası kapalı gibi. Bir sürü ürünlerin olduğu bebek ürünleri, şampuanlar, temizlik malzemeleri, öyle şeyler. Çarşı bayağı büyük ama tabii bütün dükkanlar açık değil. Bazıları kapalı. Buradan tekrar çıkalım. Pazara devam edelim bakalım. Burada genelde böyle yüksekte oturuyorlar. Yani yükseğe oturup her şeye hakim oluyorlar. Bu da bir mantık aslında. En azından her şeye hakim olabiliyorsunuz yüksekte oturunca. Herkes için geçerli değil. <laughs> Öyle sosa bulanmış balıklar. Bunu suya koymuş abi, neden bilmiyorum ama. Burada manikür, pedikür yapılıyor. Kuaför gibi. Dışarısı böyle. Yumurtalar, sarımsak. Şimdi motoru çıkartıyor. Herhalde bitirmiş ürünlerini.
Bir de içerilere böyle ayakkabıyla girmiyorlar. Ayakkabıları dışarı çıkartıyorlar. Ayakkabısız giriyorlar. Pirinçler. Çeşit çeşit.
គីមឈីវាអត់ជូរខ្លាំងវាមកល្មមឆ្ងាញ់
Burada tavuğu ayıklıyor. Burada balık ürünleri var tekrar. Bunlar şunlar nehir balığıdır büyük bir ihtimalle ama yine kasap bölümüne geldik. Çok etler kesilmiş. Bakın komple et. Vallahi böyle turşu gibi bir şey satıyor. Burası hep kasap. Etler hep böyle. Burada abi karpuz satıyor. Karpuzlar ufak, değişik. Böyle küçük. Bu çarşının burası dıştan görünüşü. Şuradan geçelim mi? Şuraya bakın. Dıştan görünüşü böyle. Şu, şu sokağın içine tekrar girersek. Şu abla burada yemek satıyor. Yani burada yemek yemek de zor. Koku biraz bunu aldı abla ya sallayınca. Yumurtalar, yeşillik. Abla eti almış.
Tekrar girdik bir sokağa. Salatalık mı acaba ya? Nasıl bir şey bilemedim. Yağlar var. Bu dövizci gibi bir şey var. Böyle böyle oturuyorlar. Hmm, burası kumaşçı. Aynı zamanda terzi gibi. Ablalar orada dikiyor. Hangi sokaktan girdim, hangi sokaktan geçeceğim. Ben de şaşırdım. Tekrar aynı yere çıkıyoruz. Abiler burada bir şeyler yapıyorlar. İçiyorlar abiler. Müzik eşliğinde. Herhalde kafayı yapmışlar biraz. Bakın mantar da var. Soğan var, patates var. Yani çıkmaz bir sokağa girdim. Neyse şöyle gidelim.
Kokuyu anlatamam size. Tarifi yok bu kokunun. Bakın burada abi Hindistan cevizini kırıyor. Sularını boşaltıyor. O bunlardan işte o tasları falan yapıyorlar. Bakın abi boşalttı suyunu. Hello. <laughs> Şirin çocuk ya, bakın gidiyor. Çok özgüvenli. <laughs> Çocuk benimle geliyor. <laughs> Çocuk benimle geliyor ya. Sevdi beni. Ben buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Yalnız şu an daha dar bir yer. Ya girmiş miydim? Girmiş de olabilirim. Şöyle gideyim. Lan bu nasıl iş? Ablanın biri asker kıyafeti giyiyor, biri pijama giymiş ya. Değişik. Şöyle bir gideceğim bakalım. Bu sokağa girmedim. Balıklar var. Bu giden balıklardan. Bunlar da hala canlı. Bakın hepsi canlı. Yok taze mi bayat mı diye bir şey yok. Canlı canlı. Yeni gelmiş. Bunlar hareket halinde çoğu. Bir de trafik sıkıştı. Her yerin peşinde abi.
Her an yağmur da yağabilir. Hava biraz karardı. Kayboldum burada. Aynı sokakta mı geziyorum? Farklı bir yere mi giriyorum? Karma karışık bir yer. Ha, bu sokaktan geçmiştim, hatırladım. Hatırladım burayı. Şuradan çıkabilirsem. Thank you. Süpersin abla. Yani pazar böyle bir şey. Daha şuralarda vardı. Artık koku beni mahvetti. Şöyle biraz çıkmam lazım. Trafik de karışık. Tekrar bir meyvecilere geldik. Şimdilik pazar böyle bir şey. Sonra tekrar bakarız. Görüşürüz.